İyi günler. Ben bugün size ileus'tan bahsedeceğim. Bağırsağın kısmi veya tam olarak içten veya dıştan tıkanması durumuna barsak tıkanması yani ileus denmektedir. Bağırsak tıkanması durumunda bağırsak içeriğinin aşağı doğru inmesi zorlaştığından dolayı hastalarda gaz ve dışkı çıkaramama durumu söz konusu olmaktadır. Yine hastaların tuvaletini rahat yapamamasına bağlı olarak karında şişkinlik hissi, şiddetli karın ağrısı, bulantı, kusma gibi şikayetleri görülebilmektedir. İleusun yani bağırsak tıkanmasının en sık sebebi hastanın daha önceden geçirdiği ameliyatlardır. Bu sezaryen olabilir, karın içi herhangi bir ameliyat olabilir. Bu ameliyatlar özellikle bağırsaklar arasında yapışıklığa sebep olmakta ve bağırsakların tıkanmasına sebep olabilmektedir. Bağırsak tıkanıklıkları çoğu zaman ince bağırsakta, bazen de kalın bağırsakta görülebilmektedir. Yine kalın bağırsağın ve ince bağırsağın tümörleri, kalın bağırsağın ve ince bağırsağın iç içe geçmesi veya kendi etrafında dönmesi, kasık, kangren olmuş kasık veya göbek fıtıkları bağırsak tıkanmasına sebep olabilmektedir. Çok büyük polipler, büyük gıda artıkları, bunlar da bağırsağın tıkanmasına sebep olabilmekte. Crohn gibi iltihabi bağırsak hastalıkları, bazen radyasyon almak gibi durumlar veya verem gibi hastalıklar da bağırsak tıkanıklığına sebep olabilmektedir. Hastalar karın ağrısı, şişkinlik, tuvaletini yapamama, bulantı, kusma gibi şikayetlerle acile başvurduğu zaman bu hastalara ilk önce ayrıntılı bir fizik muayene yapılmakta, kanları alınmakta ve bağırsak tıkanıklığı tanısı genelde filmle veya tomografiyle konulmaktadır. Hastaların tanısı konulduktan sonra bu hangi hastanın acil ameliyata alınması gerektiği belirlenmesi önemlidir. Eğer hastalarda karın zarı iltihabı varsa bu hastaların acilen ameliyata alınması gerekir. Ama onun haricinde altta yatan duruma göre bir karar vermek gerekir. Eğer bağırsak tıkanıklığına sebep olabilecek mekanik bir durum varsa bunun çözülmesi gerekir. Mesela bu bağırsak tıkanıklığına sebep olan bir tümörse bu tümörün çıkartılması gerekir. Buna sebep olan bir yapışıklıksa yapışıklığın düzeltilmesi gerekir. Bağırsağın kendi etrafında dönmesi veya iç içe geçmesi varsa bunun düzeltilmesi gerekebilir. Tıkayan bir durum varsa bunların açılması gerekebilir. Ancak bazen hastaların ameliyat olmadan sadece yatış gözlemle düzeldiği de olabilmektedir. Sağlıklı günler dilerim.